Merhaba arkadaşlar, bugün yeni kitabımı paylaşmak üzere sizin karşınızdayım. Evet, kariyer kararsızlığı ile ilgili hazırlamış olduğum kitabım yayınlandı. Kitap Yurdu yayınlarından basıldı ve sevenlerimle, benim takipçilerimle buluştular. Sizinle de buradan paylaşmak istiyorum. Peki ne var bu kitabımda? Başlığını gördüğünüz gibi kariyer kararsızlığı olarak belirledik. Biliyorsunuz üniversite yıllarında üniversite öğrencilerinin büyük çoğunluğu sektör ve pozisyon bazlı kariyer kararsızlığı yaşıyorlar. Ben de bu kariyer kararsızlığını giderme üzerine bir psikoeğitim programı hazırladım. Bunu uyguladım özellikle üniversite öğrencileri üzerine ve üniversite öğrencileri üzerine uyguladığım bu çalışmayı kitaba dönüştürdüm. Ve bu çalışmanın sonuçlarını, elde ettiğim verileri paylaştığım bir çalışma olarak sizinle paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Bu çalışmada neler var? 8 adımda bu süreci yönetebiliyoruz ve 8 adım sonra kariyer kararsızlığıyla alakalı özellikle üniversite öğrencilerinin ve üniversite sonrasında iş hayatına atılmak isteyen yeni mezunların faydalanacağını düşünüyorum. Aynı zamanda bunlar üzerine çalışma yapan psikolojik danışmanlık ve rehberlik uzmanlarının, psikologların, kariyer danışmanlarının da fazlasıyla faydalanacağını düşündüğüm bu çalışmada etap etap, adım adım kariyer kararsızlığını giderme ile ilgili çalışmaları bulabilirsiniz. Burada özgeçmiş hazırlamadan mülakat tekniklerine, görüşme stratejisinden sektör araştırmalarına varana kadar tüm bu alanla ilgili çalışmak isteyen insanlara veriler sundum ve bunlarla ilgili hem tanımlamalar yaptım hem de bir uygulama eğitimi hazırladım. Bu çalışmayı kitaplaştırmaktan dolayı çok mutluyum. Çünkü üniversite okuyan öğrencilerin büyük bir çoğunluğunu, yaklaşık %25 civarında öğrenci grubunun tekrar tekrar üniversite sınavına girdiği, hatta mezuniyet sonrasında kendi alanlarıyla ilgili çalışma yapmadıklarını gözlemledim. Bunu aza indirmek için bir çalışma yapmayı önemsediğimden dolayı hem doktora çalışmalarım sırasında bu konu üzerine makalelerim oldu, bu konu üzerine çalışmalarım oldu. Onları kitaplaştırdım ve sizlere sundum. Umarım faydalı olacaktır sizler için. Hem kariyer alanında çalışan, hem psikolojik danışmanlık alanında çalışan, hem mesleki rehberlik alanında çalışan bütün meslektaşlarıma faydalı olacağı kanaatindeyim. Kariyer kararsızlığını gidermek için bu çalışmadan faydalanacağını düşünüyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.